Herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle benden daha da çok sorulan aslında Minecraft ile ilgili bir şey çekiyorum. Yani Minecraft rehberi çekiyorum. Minecraft rehberi derken yani nasıl skin indireceğim, yani skin ne demek dersiniz. Yani oradaki karakter demek. Onu indirmeye göndereceğiz. Tabii bir programımız var. Şurada gördüğünüz hemen şöyle şuradaki gördüğünüz Skins for yazan uygulama ihtiyacımız var. Onu indirip yapabilirsiniz. Hemen gidiyoruz zaten. Ben de zaten Minecraft eskiden oynuyordum. Oynamaya oynamaya unutmuşum. Evet arkadaşlar, bunlar ne diyeceksiniz? İşte kız vermişler female, yani male diye female sanırım erkek, hayır kız. Evet kız, burada ileriye giderek şöyle ileriye giderek daha da çok kız karakterler bulabilirsiniz. Male'de aynı şekilde buradan işte döndürebiliyorsunuz. Koçusu nasıl diye bakabiliyorsunuz. Yani bu kızlar için de geçerli. Bir de burada kalp var. Bunun işe yaradığını bilmiyorum ama böyle bir şey koymuşlar. Evet, işte ben zaten skin kullanmayacağım. İşte zaten skin kullanmayacağım. Galerimde dolu indirmişim arkadaşlar. Bir de söylemek gerekirse evet, mesela rastgele bir skin seçeyim, yani karakter. Evet, indirmek istiyorsunuz mesela. Üstüne tıklayan eğer Minecraft P oynuyorsunuz ya da PC oynuyorsunuz alttakine ya da Minecraft P oynuyorsunuz üsttekine, ben Minecraft P oynuyorum ve buradan çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz buradan. Arkadaşlar deniz yarım yapıyor. Özür dilerim. Şimdi Android. Şimdi bizim Minecraft yönlendirmesi lazım ama sorun değil. Ben kendimle gireceğim. Şu anda ben balkondayım. Allah'tan balkonda ses yok.
Evet, Minecraft'a gidiyoruz. Evet, buradan skins'e basarak hop gördüğünüz gibi indirdiğiniz skin geliyor. Aslında buradan da skinler bulabilirsiniz. İşte hazır skinler var burada. Yani ben buradan da bazen indirmediğimde kullanıyorum. Burada güzel skinler var diyebilirim. Yani evet. Bir de Options ne diyorsunuz arkadaşlar? Options'ta işte burada ayarlar var. İşte adınızı belirleyebiliyorsunuz burada. Ben Sims Play yaptım ama Sims ama o Sims Play olmuş. Bilmiyorum. Yani burada ayarlar işte vesaire vesaire şeyler var. Öyle. Buradan sanırım buradan da dilinizi seçebiliyorsunuz. Öyle yani. Evet, evet, evet. Sen çöpe git. Çöpe gidiliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere oyunlar. Buradan programın adını bulabilirsiniz. Hemen burada Instagram hesabım da burada. Facebook hesabım da burada, yani Facebook grubum da burada. O zaman iyi seyir, o zaman iyi oyunlar. Görüşmek üzere, iyi oyunlar.